Hiç kimse dünya işini bitiremiyor ama iş hepimizi bitiriyor. Dünya işleri bitmez. Biz tükeniyoruz. Sanki bir sirkte maymun gibi oynatılıyoruz. Hayatın içinde kontrolsüzce yönlendiriliyoruz. Hayat bitiyor dediğimizde değil, bitmez sandığımızda biter. Gerçek son fark etmediğimiz anda gelir. Yaptıklarınızı geç olmadan sorgulayın. Kendini ve eylemlerini zamanında değerlendirmek gerek. Öbür dünyaya mal mülk değil, günahlarımızla ve sevaplarımızla gideceğiz. Maddi değil, manevi birikim önemlidir. Sahip olduklarınla değil, yaptıklarınla gideceksin. Eylemlerin kimliğinden daha kalıcıdır. Çünkü ölüm kapıyı çaldığında pişmanlıkların susar, sadece amellerin konuşur. Bu hayatta her yönün bizim için önemi var. Bazen hangisini seçeceğimizi bilmeden ilerliyoruz. Zaman hiçbirimizi beklemez. Yaptıklarımızın sonuçlarıyla yüzleşmek zorundayız. Geçmişteki hatalarımız birer yük gibi belimizde. Ama bunlarla ne yapacağımız tamamen bize bağlı. Hayat kendimizle yaptığımız savaş ve bu savaşın kazananı her zaman kimliğimizin gerisinde yatan eylemlerimizdir. Unutmayalım ki son an geldiğinde sahip olduklarımız değil, kalbimizde taşıdıklarımız önem kazanır.